You make me wanna do stupid things. Hey, guess I'm looking like just another Friday night out. See you looking my way. I cannot be back, got me in the high, no doubt. Are you tripping the same? Do you feel the rush, taste of a die-hard crush when you're moving my way? I hear a future heartbreak. We could be driving through the city. No red lights keeping us busy. Holding hands while you are shifting. No way you and I are drifting. Nah, taking the highways, feeling the highs. Gas on love, we don't mind when we're driving through the city. Only you and I existing. So we're driving across the hills, high enough to get chills, yeah. Do you feel what I feel? I feel like doing stupid things. We could be anything. All night I wanna sing with your skin against my skin. You make me wanna do stupid things.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda Kelebekler Vadisi'nin en üst e, uç kısmındayım. E, dün burada kampımızı attık. Kelebekler Vadisi'nin tam üstünde. Bir iki adım sonrası uçurum. Ve Kelebekler Vadisi de zaten aşağıda kalıyor. Birazdan aşağı ineceğiz. Aşağıda kamp atacağız. Kelebekler Vadisi'ne gitmek üzere Ölüdeniz'e indim şu anda. Ee, birazdan teknem kalkacak. Tekneye doğru yol alıyorum.
Let me take the wheel and move to the passenger seat, keeping up the speed, feeling the
Bundan yaklaşık iki yıl önce burada e, canım arkadaşım Anna ile bir çekim gerçekleştirmiştik.
you are shifting. No way you and I are drifting. Uh, taking the highways, feeling the highs. Gas on low, we don't mind, but we're driving through the city. Only you and I existing. So we're driving across the hills, high enough to get chills, yeah. Do you feel what I feel? I feel like doing stupid things. We could be anything. All night I wanna sing with your skin against my skin. You make me wanna do stupid things. You make me wanna do stupid things. You make me wanna do it. You make me wanna do stupid things. I feel like doing stupid things. I feel like doing. I feel like you make me wanna do stupid things. Yeah, yeah. You make me, you make me wanna do stupid things.
Arkadaşlar merhaba. Ölüdeniz dendiğinde, hatta Fethiye dendiğinde akla ilk gelen yer olan e, Kelebekler Vadisi'ndeyiz bugün. E, burası adeta cennetten bir parçaymış gibi gözüküyor. Kamp için ve konaklama açısından gayet elverişli. Buraya düzenli tekne turlarıyla gelinebiliyor. Şu anda da zaten birkaç tane tekne gelmek üzere. Şu ileride görüyorsanız. Tekne turlarıyla bir buçuk iki saat boyunca burada kalabiliyorsunuz. Vadinin ucuna doğru, şelaleye doğru gidebiliyorsunuz. Ben daha önce buraya tekne turuyla üç dört kere geldim. Ee, ama tatmin edici bir sonuç olmadı. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Her geldiğimde kamp atmalıyım diyorum buraya. Sonunda beşinci gelişimde e, kamp attım. Şu anda da görüyorsunuz zaten tekne turları gelmeye başladı. Bir yaklaşık yarım saat sonra burada on beş tane tekne olabileceğini tahmin ediyorum. Eğer konaklıyorsanız o saatlerde uyumanızı tavsiye ederim.
Feels, yeah. Do you feel what I feel? I feel like doing stupid things. We could be anything. All night I wanna sin with your skin against my skin. You make me wanna do stupid things. You make me wanna do stupid things.
Burada çok güzel bir taş ev var. Ee, restoranta ait. Burada birçok insan fotoğraf çekiliyor. Gerçekten de güzel çıkıyor. Ben de denedim.
All the heat.
Sabah ve akşam yemeklerinin verildiği restoran da burası.
Let me take the wheel and move to the passenger seat, keeping up the speed, feeling the thrill. No stopping until we are driving
Burada bir tane mini barımız var.
No red light, keeping us busy. Holding hands where you are, the way you and I drifting. Uh, taking the highways, feeling the highs, gas on low.
Burada çok güzel bir market var.
We could be anything. All night I wanna sin. Your skin against my skin. You make me wanna do stupid things. You make me wanna do stupid things. You make me wanna do it.
Yürüyüşümüzün beş yüzüncü metresindeyiz şu anda.
Furkan delirmiş bugün.
Ee, Furkan isyan etmeye başladı.
You make me wanna do stupid things.
Hop. Yaklaşık bir bu kadar ya da bir buçuk katı kadar daha yürüyeceğiz. Ee, yürüdükten sonra şelaleye ulaşmayı düşünüyoruz. Her geldiğimde ben bir şekilde ulaşamadım. Genelde tekne turlarıyla geldiğim için e, kısıtlı bir zamandan kaynaklı e, gitmeye imkanım olmadı. Bakalım bu sefer gidebilecek miyiz? Göreceğiz.
You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue.
Az önce e, şelaleden dönen insanlardan e, yaklaşık yüz metre kaldığını öğrendik şelaleye. E, biraz zorlu bir parkur. Umarım oraya kadar gidebiliriz. <laughs> Hala caymak için bir bahane arıyorum kendimce.
'Cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you, I'm nervous that it's you. I'm nervous.
Sonunda şelaleye vardık. Ama beklediğimiz gibi bir şelale yok.
I'm nervous. I'm nervous that it's you. Now we don't wanna go back. Blurring all the lines, been going for miles. I know that we both should get back. Been losing my mind, like being lost in your.
Buraya en azından bir kere gelmenizi tavsiye ederim. Zaten bir kere geldikten sonra devamı da geliyor. Konaklama olarak çadır kamp alanları var. Bungalov evler var. Çadırlı ya da çadırsız gelseniz bile fiyat yüz elli lira kişi başı. Ee, biraz fiyat açısından bir miktar pahalı olabilir ama yani bu güzellikteki bir yer için bence verilebilir. En azından bir iki gün kalınabilir burada.
Second I saw you, I'm nervous that it's you. I'm nervous. I'm nervous. I'm nervous that it's you. I'm just saying, I can't ignore I'm not playing. Might mess up and fall for you.
Anlıyor mu? Hani düğün salonunda kamera uzatıyorlar, yemeği kesiyorsun ya, onun gibi adam. Ağzından
Hard to see when I'm with you. Colors starting to come through. Hard to breathe when I'm near you. Holding out for a breakthrough. And you and I, like planets in the sky, drifting through the night, but connected by the light. And you and I could find a place here tonight. We're two satellites, just falling out of sight. And you and I, and you and I are like planets in the sky. And you and I, and you and I are like planets in the sky.